Günaydın. ATM'de işim vardı. Yusuf beni büyük motorla getirdi. Benim motoru yine görümcemin oraya park ettik. Saat 9:40 civarı. Şimdi ekmek...
Bir sağa geç, bir de sola geçeceksin.
Trafik karıştı biraz. Fırına gidiyoruz. Ekmek alacağız. Oradan dükkana geçeceğiz. Hava bir tık serin, güzel oluyor motorun üstünde. Nargile kömürü boşalmış mı? Ha, yok, var daha. Nargile malzemelerini şuraya geçen sizinle beraber koymuştuk ya. Ben dükkana geldim. Hayırlı haftalar diliyorum. Bugün günlerden pazartesi. Ha, iyi bari devir parası bırakmış annem. Çünkü sürekli sabahları bozuk para sıkıntısı yaşıyorum. Dün de uyardım. Dedim anneciğim devir parası bırakmanız gerekiyor sabahları diye. Şimdi sizinle konuşacağım konular vardı. Önce şu dükkanın ilk açılışını yapayım. Temizliğini falan hallederim ama önemli olan önce şu ana yapılması gerekenler, şemsiyeler açılacak falan filan. Şunları tüm 200 niye vermiş ki bana? Tüm 200 benim ne işime yarayacak? Bozuk değil, bir şey değil. 230-240 lira. Ha, bu şeyin masasının hesabıymış. Şu masanın. O hesabını unutmuşlar masada. Ha, anladım. Bu bizim adisyon cüzdanımız ya, müşteriden masa hesabını almış kardeşim. Onu da içinde unutmuş. Bu da annemin bıraktığı devir parası yazmış mı? Evet, 250 lira devir parası yazmış. 240 lirayı da ben o zaman deftere bugüne mi geçireyim? Baksanıza. Dünden para kalmış. Neyse. Velhasıl kelam bebişlerim. Dün ben buradayken öğlen saatlerinde şey başladı benim. Kolumda kaşınma başladı. Size tripoda koyup anlatacağım da hepsini sırayla. Ben şey olduğundan, mantar olduğundan şüpheleniyorum. Çünkü burada ne kadar olması bir sürü insan geliyor gidiyor. Ortak alanı kullanıyoruz. İşte masaymış, tabakmış, kaşıkmış, lavaboları işte temizliyorum falan. Bir yerden mantar kaptı gibi geldi benim cildim. Ama hemen tabii doktor görmeden şey yapmadan bir şey söyleyemem. Bugün eğer kaşıntım devam ederse şeye gideceğim. Sağlık ocağına gidip bir ilaç yazdıracağım. Anlatayım size. Çaycımızın da ağzını açalım. Ayarını açalım. Çay kaynasın. Yusuf dayanamadı yine fırına gidince tabii. Çıtır çıtır sıcak sıcak simitleri görünce bir tane hemen Ankara simidi aldı. Yedi yolda. Ama yine de kahvaltıya gelecek.
Su hiç kalmamış. Buna su doldurmam lazım. Of. Anlatacağım. Hepsini anlatacağım. Şunu bir kazan annem yıkamış bunu. Şu suyu doldurmam lazım. Bu dolu versin. Makinamı da götüreyim. ATM fırın derken bir tık sanki oyalandık mı ne? Saat gerçi 10 ama artık son zamanlarda 9.30'da geldiğim için. Şimdi şu dağınıklığı bir toparlayayım. Şu çantamı falan bir kaldırayım. Şemsiyeleri bir açayım. Ben şu işlerimi bir halledeyim bebişlerim. Tamam mı? Her yer güneş içinde. Bugün güneş var, bulut yok maalesef. Çok ara ara ama onlar da güneş kapatacak kadar değil. Yani hava sıcak anlayacağınız. Nigoş'un sevmediği havalar. Ama bugün galiba gitmek istiyorum denize. Bakarım eğer güneşli olur da bulut olmazsa akşam 6'dan sonra Aras'la beraber denize gideceğim. Heh, dolmuş bu. Bunu hemen şeye dökelim. Çaycı hemen kaynasın, çayı demleyelim. Ağustos'un 21'i bugün. Şaka maka yaz ayının son ayı. Yaz günlerinin son ayı bence. Ve Eylül zaten artık sonbaharın ilk ayı gibi görüyorum ben.
Of. Bana göre dükkanın en zor işi şu bahçedeki şemsiyeleri memsiyeleri açmak ve güneşin altında. Yani bahçe işi daha zor geliyor bana şu içeriye göre. Şimdi bizim elektrik akımımız devam ediyor. Hala yerleri yıkamıyoruz ama dün akşam böyle ağaçların diplerini yavaş yavaş sulamışlar annemle hortum çekip. Allah'ım gene bir rutubet nem başladı. Of, bayılacağım şimdi. Neyse. <clears throat> Ne oldu onu anlatayım size. Dün öğleden sonra benim böyle kolumda bir kaşınmaya başladı. Şurası görüyor musunuz şu izi, şu kabarıklığı. Bunlardan şöyle bir iki yerimde, şurada da var. Şurada da var. Şurada da var. Ve bunlar dün bayağı bir kaşındığı için şişti. Bayağı da kızarıktı. Anneme gösterdim, dedim anne bak bakayım bana, çünkü belirti olarak mantar gibi geliyor. Hiç daha önce el kol mantarı hiç olmadım. Ayak mantarına bir kere yakalanmıştım Antalya'da. Ortak havuzu kullanmıştım bir sitede. Ama ondan sonra tabii ki gittim ilaçlarını aldım. Onun kurutucusu var. Onu kullandım, böyle serum. Başı fırçalı. Tedavimi oldum. Ama nasıl kaşındığını ve onun ne şekilde olduğunu biliyorum. Ama el kol mantarını hiç daha önce hayatımda yaşamadım. Ama kaşındığı için hissediyorum. Diyorum ki bu herhalde mantar. Annem diyor ki hayır diyor, mantar falan değil, bu çizik diyor. Bak diyor düz çizik. Sen bunu bir yere çizdirmişsin diyor, ağacın dalına bir yere. O da sana kaşıntı veriyor. Diyorum ki ağaç dalına çizdirdiğim şey sadece yanar, acır ama kaşınmaz. Neyse. Annem öyle beni yatıştırdı, panik olmadım. Tabii bileziklerim, bilekliklerim falan da bu kolumdaydı.
Eve gittim. Azalmadı. Kolonya falan sürdüm. Burada yıkadım elimi, kollarımı. Ama sadece bu kısımda var. Yani şurada var. Şu kısımda var. Ondan sonra dün akşam buralara kadar kabardı. Gece uyudum, uyandım. Yusuf geldi. Uyuyakalmışım, sızmışım daha doğrusu. Yusuf'un yemeğini falan verdim. Uyumaya hazırlanıyoruz saat 12 gibi. Felaket bir kolumda komple bir kaşıntı şu yarıya kadar. Kızarıklıklar ve kaşıntı. Önce şey diye düşündü Yusuf, hani sivrisinek ısırdı, ayaklarım da ısırmıştı ama sivrisineğin ısırığı çok farklı olur. Böyle birazcık kabarır ve beyaz olur. Bunlar farklı hissiyat, anlıyorum yani. Hemen kalktım, merhem sürdüm koluma komple. Allah'ıma bin şükür. Ve hemen bilezikleri falan, bilekliklerimi çıkardım, koluma geçirdim. Çok şükür sabah, dün geceden beri hiç sabah da kaşınma olmadı. Şu anda da yok. Merhem çok iyi geldi. Hemen o antibiyotikli merhemi sürdüm. Sabah da sürmeyi tekrardan unuttum ama inşallah şey olmaz, bir sıkıntı vermez. Böyle bir tatsızlık başıma geldi. Mantar denilen şey de insanı çok acayip korkutur biliyorsunuz. Ve sürekli kolonya sıkıyorum dezenfekte olsun. Hani eğer mantarsa, emin de değilim bu arada, tekrar söylüyorum. Belki bir şeye alerjik bir reaksiyon da olabilir. Diyorum ki hani bileklikten ya da bilezikten bir şey olsa onlar altından hiçbir şekilde alerjim yok. Tam tersi böyle imitasyon böyle şeyler, mesela şu imitasyon ama bu ne sağ kolumu ne sol kolumu doğru düzgün şey yapmadı, böyle alerji yapmadı. Bir ara şurayı kaşındırdı, birazcık kabarttı. Onu buraya taktım. Ya buraya değen farklı bir şey de yok. Materyal de yok. Dediğim gibi eğer bugün gene öğleden sonra kaşınmaya, kabarmaya, bir şey olmaya devam ederse, çizikleri görüyor musunuz bilmiyorum ama şunlar, bunlar öbek öbek böyle. Yani acayip şey. Belki de tamamen annemin dediği gibi çizik falan da olabilir. Ama niye kaşıntı olsun? İşte doktora gideceğim yani. Bugün öğlene kadar bir gözlemleyeceğim. Ne durumda, nasıl? Su içiyorum. Onun da dışında sohbet ederken bir yandan da işlerimi yaparsam çok çok iyi olacak. Çünkü mutfakta ve şu temiz lavabomda işlerim var. Önce bir ellerimi yıkayayım, değil mi? Ondan sonra bardak çanağa dokunayım. Onun da dışında ben geçen gün size diyordum ya, dün mü söyledim? Dün söyledim galiba. Göbeğimdeki bu şey şişkinlik beni rahatsız ediyor diye. Sabah tartıldım, 83 kiloyum. Ve Yani birazcık kilo vereyim artık istiyorum ve akşam yemelerini kestim. Dün 6'dan sonra hiçbir şey yemedim. Şu anda gerçekten çok açım. 6'dan sonra 12'ye kadar ayakta oluyorum. 6 saat boyunca aç kalmak birazcık beni halsizleştiriyor. Evet ama birazcık şu 3 kilo diyordum ya, kışa kadar 3 kilo. O 3 kiloyu bir verelim yani. Bir 80'e düşelim, bir en azından belki 79 oluruz falan. Şu tarafa dönelim sizinle kızlar. Siz hem beni görün. Ay ay ay. Yavaş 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 yavaş. Hı. Yani öyle bir sürece girdim. Bakalım. Kimi izleyicilerim diyor ki sen nasıl 80 olabilirsin, nasıl 83 olabilirsin, hiç göstermiyorsun. Ama benim baskülüm yeni, tartım yeni ve dijital olduğu için gerçekten gram gramına doğruyu söylüyor bence. İlk başlarda tartıyı yeni aldığımda diyordum ki Allah'ım 5 kilo fazla gösteriyor, bu mümkün değil. Gelen herkes diyordu ki hayır bizim normal kilomuz böyle, eczanede tartıldık, bu kilo bu tartı fazla gösteriyor falan filan ama artık ben 2 yıldır herhalde, 1,5-2 yıldır o tartıyla tartıldığım için kendi kilomu artık ona göre hesaplıyorum. Başka bir yerde tartılmıyorum. Görüyor musunuz yandan göbeğimin nasıl görüntüğünü? Aç olmama rağmen dün 6'dan beri hiçbir şey yemedim, sadece su içtim yani. Birazcık bu bir de o serüvene girelim. Onu da bir halledelim ama şu kolumun stresi biraz geçsin de şu gün içerisinde takip edeceğim. Çayımı da demledim. Çay da demini alsın. Ben de yeni haberler böyle kızlar. Daha güzel konularla konuşmak isterdim ama böyle bir şey başıma geldi yani. Şunların altları var, altlarıyla koyuyorum. Ekmek yemeği biraz kesmem lazım. Ekmek de bana aşırı kilo aldırıyor. Göbek yapıyor daha doğrusu. Kilo aldırmıyor ama göbek yapıyor. Ya bir de şu konuda çok şanslıyım. Bir hafta dikkat edersem, bir hafta akşam yemeğini kesersem hemen istediğim kiloyu veririm. Bunu biliyorum yani. Çünkü metabolizmamı tanıyorum. Gece açlığı bana çok çok iyi geliyor. Ondan dolayı şöyle bir hafta kendimi tutabilirsem, akşam yemelerini kesip ekmeği de birazcık azaltabilirsem. Tabii ki bir hafta boyunca hiç ekmek yemeden olmaz. Onun da orada da kendisi vücuda lazım olan şeyler var ekmeklere. Ama en azından dikkatli, böyle ekmek arası bir şeyler. Ay ceylan çarptı gene.
Ekmek arası bir şeyler yemek değil de daha böyle ne bileyim bir şeyler üretmem, düşünmem lazım. Şimdi kahvaltıya ne hazırlayacağım? Omlet yapayım, zeytin, peynir, domates, salatalık hazırlayayım. Biraz tereyağı, bal Yusuf için koyayım. Ben yemiyorum çünkü. Ben zaten diyette olmasam bile yemiyorum öyle şeyleri. Sevmiyorum böyle sabahları yağlı şeyleri. Ondan sonra tek işim ne kalıyor? Şu mantılara bir bakalım önce. Mantımız var mı? Büyük mantı yetmez. Büyük mantı lazım. Evet. Bugün kıyma yapılacak. Soğan soyayım. Kahvaltıdan sonra soğan soyalım. Annem kıyma almış. Harcı hazırlayalım. Şey yapalım. Hamurum var zaten. Dünden bolca yoğurmuştum. Ama önce kahvaltı, sonra yerleri silme, sonra mantı işi. Bugün bu tişört elbise giydim ama iyi mi ettim, kötü ettim bilmiyorum. Ne var, sıcak olacak gibime geliyor. Haydi bakalım, sizi şarja takalım. Ben bir kahvaltı hazırlığına geçeyim. Şimdi tavada zeytinyağını ısıtıyorum. Omlet yapacağım da benim Yusuf pek omletçi değil ama bugün de benim istediğim yumurtadan olsun. Çünkü ben omleti çok seviyorum. Çok çok severim. Her şeyin içinde omlet ne varsa her şeyini yerim. O derece yani. Ama Yusuf yemiyor. İyice çırpalım. Ocağı sileceğim sonra. Şu kızartma işini bitireyim. Yusuf geliyor, aradım. Domates, salatalık, zeytin, peynir, bal, tereyağı birazcık. Ekmek, çay, yumurta. Daha ne olsun, Allah bereketini versin. Bismillahirrahmanirrahim. Sarısı iyi çırpılmadı. Haydi bakalım. Kızgın tavada aslında büyük genişçe tava olacak. İki taraflı şak şak kızartıp çevireceksin. Bu tava biraz küçük olduğu için 3 yumurta kırdım. Haydi bakalım. Şimdi bir tepsi alayım. Şunları dizeyim. Of, çay demin aldım. Hiçbir fikrim yok. Beyaz peynir, yeşil zeytin, domates, salatalık, tereyağı.
<clears throat> Çayları da büyük bardağa koyayım. Ama bunu önce çevirmem lazım ki yanmasın. Vay be, tek elle hallettik bu işi de. Altını kısayım. Bu ağır ağır pişsin. Ben yumurtayı çaylarımızı koyayım. Ben şu fincanda içerim. Yusuf büyük çay içiyor. Şunu koyalım Yusuf'a. Demin almamış. Kardeşim bu şeyleri küçük küçük poşetlemiş çayları. Ben biraz daha fazla yapıyorum. Sabah çayı çünkü içenler oluyor. Biz de içiyoruz. Biraz fazla olsun, fazla demlensin diye. Annem de diyor ki azar azar sık sık demleyin diyor. Şimdi bu çay mesela 11 gibi biter, müşteri olursa tekrar demlemek zorunda kalacağım. Neyse olsun. Evet, ben günümün özetini çıkardım. Yoğunluk olmadığı sürece ne yapacağım? İşte dediğim gibi mantı hazırlığına oturacağım. Kıyma hazırlayacağım. Sizleri öpüyorum. Biz kahvaltımızı yapalım. Sonra Yusuf'u zaten işe yolcu edeceğim. Kafam keçe gibi. Yarın salı benim normalde haftalık izin günüm ama bakarız duruma göre kullanabilir miyim? Annemin çünkü evde yaz temizliği başladı. Sezon temizliği artık bitiriyor yani. Yazı bitirirken temizliğini de bitiriyor dip köşe. Kışa doğru da badana yaptırmak istiyor. Bakalım. Ay bulutlar gelin gelin bu tarafı biraz şu güneşi kapatın. Çok sıcak. Öpüyorum sizleri kızlar. İkinci vlogda görüşürüz. Allah'a emanet olun.